Doğru kullanıldığında hashtagler sizi keşfete düşürecek, erişimlerinizi arttıracak araçlar olabilir. Doğru kullanıldığında diyorum çünkü ortada kafa karıştırıcı bilgiler de var. Bu videoda sizin hashtag stratejinizin ne olması gerektiğini baştan sonuna kadar anlatacağım ve bu kafa karışıklığından da kurtulmuş olacağız. Öncelikle neden hashtag kullanmalısınız? Birinci sebebi, dediğim gibi hashtagler erişimlerinizi arttırır. Her bir hashtag'i bir tane sokağın caddesi gibi düşünün. 30 tane hashtag kullanıyorsunuz. Her bir caddeye gönderinizi, videonuzu ne paylaştıysanız onu yerleştirdiğinizi düşünün. Her bir caddeden geçen insanlar o gönderiyi görebilir. Yani ne kadar çok hashtag o kadar fazla caddede yer almak, o kadar fazla cadde, o kadar fazla insana ulaşmak anlamına geliyor. Örneğin hashtag İstanbul'da ne yenir diye bir hashtag kullandığınız gönderinizde, bu da diyelim ki Reels videosu olsun. O hashtag'e tıklayan insanlar sizin videonuzu orada görecektir. Tabii o hashtag'e birisi tıklıyorsa İstanbul'da ne yeneceğini merak eden birisidir. Muhtemelen bir turist de olabilir. O insanların karşısına çıkmış oluyorsunuz. Eğer burada turistleri hedefliyorsanız bu şekilde bunlara benzer hashtagler kullanarak turistlerin yaptığı aramaların karşısına siz de çıkabilirsiniz. Bu hashtaglerin içerisinde yer aldıkça da sanki bir keşfetteymiş gibi insanlar tarafından görülmeye başlıyorsunuz. Hashtaglerin ikinci ve çok bilinmeyen özelliği ise şu, bu da algoritma ile alakalı. Siz İstanbul'da ne yenir hashtag'ini bir gönderiye koyduğunuz zaman Instagram'a aslında diyorsunuz ki bu gönderi hem yemekle alakalı hem de gezen insanların, turistlerin ilgisini çekecek bir gönderi olarak Instagram'a bir sinyal vermiş oluyorsunuz. Böylece Instagram şunu anlıyor. Ben bu gönderiyi hem gezen insanlara hem de yemeklerden hoşlanan, yeni yemek tatmak isteyen, bunları seven insanların karşısına çıkartacağım. Hashtagler bu saydığım iki maddeye göre seçiliyorsa o zaman sıradaki sorumuz şu: en iyi hashtag stratejisi bizim için nedir? Şimdi eğer daha önce hashtaglerle ilgili araştırma yaptıysanız veya benim eğitimlerimden birine katıldıysanız ben hashtagleri anlatırken merdiven yöntemini kullanın diyorum. Bu yöntem de şöyle: 30 tane toplam hashtag sayımız var, hakkımız var Instagram tarafından bize verilen. Diyorum ki 10 tanesini içerisinde 50 binden daha az gönderi bulunan hashtaglerden seçin. 10 tanesi 50 bin ila 100 bin aralığında gönderiye sahip olan hashtagler olsun. Diğer 10 tanesi de 500 bin gönderiden daha az gönderiye sahip olan hashtagler olsun diyorum. Bu 30 hashtag'i bu şekilde belirledikten sonra ideal bir şekilde hashtaglerinizi seçmiş oluyorsunuz bu aralıklara göre. Ama bununla birlikte dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta daha var. Bu seçtiğiniz 30 hashtag'in de gönderinizle alakalı olması gerekiyor. Eğer alakalı değilse sizin için o hashtagler efektif olmayacaktır. Çünkü az önce söyledim, Instagram algoritması şunu istiyor. O gönderiyi doğru kişilere Ulaştırabilmek için sizden onu hashtaglerle doğru bir şekilde sınıflandırmanız gerekiyor. Bunu istiyor sizden. Eğer bunu da yaparsanız, yani alakalı hashtagler seçerseniz o zaman o hashtaglerin üst sıralarında görünme şansını elde ediyorsunuz ve böylece gönderiniz daha fazla insana erişebiliyor. Şimdi dedik ki hashtaglerde de en üst sıralarda yer almaktan bahsediyorum bir yandan. Hashtag'i seçtik. Alakalı olacak. O hashtaglerde gözükeceğiz. Bir de o hashtaglerde en üst sıralarda olmamız lazım ki birisi o hashtag'e tıkladığı zaman en üst tarafta biz çıkalım. Yani sonuç olarak hashtag'e tıklayan birisi en aşağıya kadar kaydırmıyor. O kadar vakti ve dikkati olmuyor. En üstte yer almamız gerekiyor. Şimdi en üstte yer almak için de şuna dikkat etmemiz lazım. Seçtiğiniz hashtag aktif mi değil mi? Yani orada sıklıkla paylaşım yapılıyor mu ve ne kadar sıklıkla paylaşım yapılıyor? Eğer çok az sıklıkla paylaşım yapılıyorsa, mesela bir hashtag'e girdiniz, baktınız en üstteki gönderiler en son ne zaman paylaşılmış? Aylar öncesinden mi, yıllar öncesinden mi, yoksa bir ay içerisinde mi, 2 ay içerisinde mi? Eğer öyle 2 ay içerisindeki süreçte paylaşımlar varsa en üst tarafta o hashtag aktiftir. Yani hem insanlar orada paylaşım yapıyordur hem de o hashtag'e insanlar tıklayıp gönderileri inceliyor olabilir. İşte bu hashtaglerin de aktif olanlardan seçilmesi gerekiyor. Hashtaglerin aktif olup olmadığını biz şu anda gönderi paylaşılıyor mu paylaşılmıyor mu diye ölçüyoruz. Bunu şöyle de ölçebiliriz ama Instagram bize bu veriyi vermiyor. O hashtag'e bir ay içerisinde mesela kaç kişi tıkladı? Bunu vermiyor Instagram. Bu yüzden burada tahmin etmek zorunda kalıyoruz. Acaba hangi hashtag'e kim ne kadar tıklar diye düşünmemiz gerekiyor. Şimdi böyle seçim yaparken de hashtagleri yan yana koyup şöyle bir düşünün. Mesela hashtag İstanbul'da ne yenir hashtag'i mi yoksa hashtag yemek ve İstanbul hashtag'i mi daha çok tıklanma alacak gibi duruyor. Bence ilk olanı, yani hashtag İstanbul'da ne yenir. Bu biraz merak uyandırdığı için sanki insanlar buna tıklayacakmış gibi geliyor benim gözümde. Tabii siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Sizin sektörünüzde, sizin işinizde siz daha uzman olursunuz. Ben size sadece nasıl düşünmeniz gerektiğini söylüyorum. Her sektöre hakim olmamız imkansız bizim. O yüzden nasıl düşündüğümü anlamanız çok daha iyi olacak sizin için. Bu şekilde hashtagleri karşılaştırarak hangisi acaba daha çok tıklama alır diye düşünebilirsiniz. Ona göre seçimlerinizi yapabilirsiniz. Artık hashtaglerle ilgili dikkat edilmesi gereken noktalara değindik. Bundan sonraki süreçte şunu sorabilirsiniz. Bu etkenlere dikkat ederek ben hashtaglerimi nasıl seçeceğim, nasıl araştıracağım, daha doğrusu nereden bulacağım bu hashtagleri diyebilirsiniz. İlk yöntem amatör bir yöntem. Girip ilk aklınıza gelen kelimeden bir hashtag bulup o hashtag'e tıklayıp o hashtag'teki gönderilerin altında diğer hashtaglere bakıp oradan esinlenebilirsiniz. Bu size güzel bir fikir verebilir. Bu şekilde araştırıp 30 tane, 40 tane, 50 tane belki daha fazla hashtag bulup keşfedip onları paylaştığınız gönderilerin altına yazabilirsiniz. Bununla birlikte bir tane web sitesi var. Ondan bahsedeceğim size. Bu web sitesi size sizin gönderinizle alakalı hashtagleri öneriyor. Sonrasında bu hashtagleri gruplandırıyor. Her birini boyutlarına göre ayırabiliyorsunuz. Ve en güzel tarafı da şu: siz paylaşım yaptıkça o hashtaglerde kendisi hashtaglerin içerisine gidip kontrol ediyor. Sizin gönderiniz en üst tarafta çıkmış mı çıkmamış mı? Her bir hashtag'i tek tek kontrol ediyor düzenli olarak.
Ve sizin en üstte çıktığınız hashtagleri size bildirim olarak gönderiyor. Diyor ki İstanbul'da ne yenir hashtag'inde sen üst sıralara çıkabiliyorsun diyor. 3. sırada yer aldın, 4. sırada yer aldın diye size bildirim gönderiyor. Siz de bundan sonraki gönderilerde o hashtag'i tekrar tekrar kullanıp üst sıralarda yer alabiliyorsunuz. Böyle bir raporlama sistemine sahip bu web sitesi. Bununla birlikte de banlı hashtagler var. Banlı de diyebilirsiniz veya yasaklı hashtagler de diyebilirsiniz. Bu hashtagleri de size söylüyor. Bu hashtagleri kullanmayın diyor. Eğer bir hashtag yasaklıysa zaten şöyle gözüküyordur. Siz de kontrol edebilirsiniz bu hashtagleri. Bu şekilde yasaklı olarak gözüküyor. Burada paylaşım yapamıyoruz. Bunları da size uyarı olarak gönderiyor. Şimdi ekranıma geçelim ve size bu uygulamayı nasıl kullanacağınızı anlatayım. Ayrıca açıklama kısmında da uygulamaya girmek için bağlantı linkini göreceksiniz. Oradan da web sitesine girip inceleyebilirsiniz. Sanırım mobil uygulamaları da var. Mobilden de bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Uygulamamızın adı Flick.tech. Aşağıda bağlantı olarak da bunu koyacağım zaten. Şimdi burada platformda neler olduğunu söylüyor. Hashtag araştırması yapabiliyoruz. Instagram'da planlama yapabiliyoruz. Analitiklere bakabiliyoruz. Uygulaması varmış. İlk başladığımda bu uygulama sadece hashtagler vardı. Sonradan yeni özellikler eklemişler. Şimdi ben buradan ücretsiz olarak dene diyorum. Ücretli planları da var. Ücretsiz olarak da ilerleyebiliyorsunuz. Benim hesabım var ama ben sizin için bir tane yeni bir hesap oluşturacağım burada. Google'la devam et diyelim. Bizim için daha kolay olsun. Google hesabımızda giriş yapalım uygulamanın içerisine. Tıklıyorum şimdi. Oturum açma süreci devam ediyor. Evet, yükleniyor. Evet. Şimdi ne diyor burada bize? Senin işini ne tarif eder? Buraları ben hızlıca dolduruyorum. Şöyle şöyle diyelim. Bu ileride bize kampanyalar vesaire sunacak. Ona göre söylüyor. Diyor ki soloyu seçersen 7 gün boyunca ücretsiz denersin. Sonrasında aylık 7 poundmuş. Büyüme paketi varmış. Aylık 12 poundmuş. Biz bir de şey bu yıllıkmış. Aylık diyelim. Tamam. Aylık 10 pound'a yükseldi. Diyelim ki bu. Hadi bunu seçelim. Evet, benden kart bilgileri istedi. Ben burada Google Play diyeyim. Şuradan kartlarımdan birini seçeceğim. Buradan öde diyorum. 0 pound. Bunu iptal edebiliyoruz. Ben bir hafta dolmadan evvel bunu iptal edeceğim. Google Pay'den seçtim. Şimdi ülke seçeceğim. Buradan Türkiye yazalım. Turkey, okey. Seçtim. Tamam, bir tane hesapta yapacağız bunu. Okey, start diyorum. Bugün sıfırmış, 7 gün sonra 10 pound olarak ücretlendirileceksin diyor. Burada hashtag bulma işini biz 7 gün içerisinde yapabiliriz zaten. Buradan şimdi geç diyorum. Hashtagleri 7 gün içerisinde bulup planı durdurabiliriz veya sonrasında bizim için takip etme özelliği olduğu için hangi hashtaglerde üst sıralarda gözüküyorsun bunu takip ettiği için sırf bu özelliği için kullanılabilir bir uygulama. Sol taraftaki arama menüsünden hashtagleri bulabiliyoruz. Ben buradan dijital pazarlama yazacağım. Bakalım ne çıkacak. Evet, bizim için rekabeti az olanlar, orta seviye rekabete sahip olanlar ve yüksek seviyede rekabete sahip olan hashtagleri de bulmuş oldu. Bunları tek tek ayırmış bizim için. Biz buradan market market, bu bizim için değil. Şuradan bakıyorum hangisi benim alanıma daha yakın. Reklam ajans bu olabilir. Şuradan koleksiyona ekle diye söylüyor. Buradan yeni bir koleksiyon oluşturalım.
Dijital pazarlama koleksiyonu olsun bu. Tamam. Başarıyla eklendi diyor. Dijital pazarlama ajansı, bunu da koleksiyona eklesin şuradan. Bunu da ekledik. İş dünyası, işletme, bilişim, strateji, işletme olabilir. Bunu da ekliyorum. Bu da tamam. Bakıyorum girişimci, inovasyon, bilgisayar mühendisliği, reklamcı. Bunu da ekle. Yine benim alanım. Dijital pazarlama uzmanı. Burada rekabet orta seviyedeymiş. Yani rekabet dediği şey de şu: çok fazla içeride gönderi paylaşılmıyor demek. Yani sürekli gönderi paylaşılan bir hashtag ise sizin gönderiniz oraya paylaşıldığı gibi hemen aşağılara düşmeye başlıyor. Bu yüzden bizim biraz daha rekabeti az hashtagleri seçmemiz gerekebilir. Eğer hesabınız çok fazla beğeni alıyorsa, bir hashtag'e girdiğinizde orada en üst sıradaki içeriklerin beğenilerinden daha fazla beğeniye, yorumlarından daha fazla yoruma sahipseniz, etkileşime sahipseniz daha doğrusu, yüksek rekabeti olan hashtaglere de girebilirsiniz. Bunlardan da her zaman birkaç tane seçin. Çünkü rekabeti az olan hashtagleri seçtiniz. Bunlardan alacağınız beğeniler, etkileşimler sizi adım adım üst taraflara doğru taşıyacaktır. Yani yüksek rekabetin olduğu hashtaglerde de üst sıralarda yer edinebilirsiniz. Ben buradan dijital pazarlamayı da ekleyeceğim. Yüksek rekabet olmasına karşın. Evet, bunu da hazırlamış olduk. Sol taraftan geliyorum, koleksiyonlara bakıyorum. Buradan benim koleksiyonum nerede? İşte burada. Tamam, buradan rekabetini gösteriyor. Şunu kapatalım. DAPC dediği bir şey var. Daily Average Post Count. Günlük olarak ne kadar gönderi paylaşılıyor burada. Bunları ölçmüş. Bakın, rekabetin olduğu hashtag'de günlük 361 tane hashtag paylaşılıyormuş. Ortalama beğenileri de burada gösteriyor. 876 diyor oradaki gönderilerin. Toplamda 350 bin küsür gönderi varmış burada. Ortalamada buradaki hashtag'de gönderiler 35 yorum alıyorlarmış. Bu istatistikleri hemen hemen bütün hashtaglerde görüyoruz. Şu çok popüler olmadığı için data toplanmadı diyor henüz. Evet, normal ama baktığımız zaman bizim için gerekli olan istatistikleri veriyor. Sonrasında Analytics bölümü var. Büyük ihtimalle burada Instagram hesabımı bağla diyecek. Evet. Sonrasında planlama özelliği varmış. Scheduling dediği bir takvime sahipler. Buradan Reels'ları da otomatik olarak takvimleyebiliyormuşuz. Benim göstermek istediğim özellikler bunlar olmadığı için şimdi bunlara girmiyorum. Buradan arama kısmından ne kadar detaylı arama yapabileceğinizi göstermek istedim. Buradan istediğiniz alanla alakalı hashtagleri bulabiliyorsunuz. Sonrasında bunları gruplandırabiliyorsunuz, koleksiyonlandırabiliyorsunuz. Sonrasında paylaştıktan sonra sizin için bu hashtaglerde kaçıncı sıraya yerleştiğinizi takip ediyor. İşte bizim için en önemli olan özellik de bu zaten. Her paylaşım yaptıktan sonra hangi hashtagde en üst sıralara yerleştik bunu bilirsek biz hep o hashtagleri kullanarak tekrardan üst sıralara yükselebiliriz. Tabii ki de gönderimizle alakalı olduğu sürece. Bunu sürekli altını çizerek söyleyeceğim. Gönderiyle alakalı değilse bir hashtag kullanmamak daha mantıklı olur. Yani 30 tane hakkımız var. Onu en efektif şekilde kullanalım.
Buradan bir tane daha örnek vereyim. Diyelim ki el işi örgü. Bakalım bu hashtag'i seçtiğimde neler çıkacak. El işi örgü, PPY bu bizimle alakalı değil. Patik aşkı, evet güzel. Örgü terapi, örgü el işi, evet alakalı şeyler buluyor. Bundan emin olmak istedim. Evet. Bunları da şöyle buluyordur muhtemelen. Sizin için şu hashtag'deki gönderilerin altındaki hashtaglere tek tek bakıyordur. Benzer olanları oradan buluyordur. Ve böylece bunları sınıflandırıyordur. Yani benim bu videoda anlattığım her şeyi otomatik olarak kendisi yapıyor. Bize katma değeri bu. Zaman kazandırıyor ve bunların takibini de yapıyor tek tek. Bazı şeyler bizim için çok zaman tüketici olabilir. Onları bizim için hallediyor. İşlerimizi kolaylaştırmış tüm. Şimdi buradan pati aşkı var. Bunu gelip buraya yazacağım. Pati aşkı. Bakalım buradan hangi önerileri alacağım. Pati aşkı, pati aşkına benzerler, miyav, tarçın. Evet, burada da bakın rekabeti yüksek olanlar zaten belli oluyor. Kedi, köpek, bunlarda muhakkak yüksek sayıda gönderi vardır ve sürekli gönderi paylaşılıyordur. O yüzden şunları tercih etmekten biraz çekinmemiz lazım. Yani köpek hashtag'ine de ben tahmin ediyorum çok fazla insan tıklamaz. Ama şuna tıklayabilirler mesela. Köpek kıyafetleri. Bir insan köpek kıyafetleri görmek istiyorsa ya Google'a yazar ya da Instagram'a yazar. Çünkü Instagram'da fotoğraf bulacağından o kişi %100 emindir. Çünkü Instagram fotoğraf ve video platformu. Köpek kıyafetlerini incelemek için köpek kıyafetlerini hashtag'ini kullanacaktır. Örgü kıyafet yapıyorsanız seçebilirsiniz. Bu uygulamamızda bu şekilde tavsiye ediyorum. Kullanabilirsiniz. Eğitimlerimde de öğrencilerime öğrettiğim, önerdiğim uygulamalardan bir tanesi. Bir yıldan uzun süredir varlar. Bundan sonra da büyük ihtimalle var olurlar. Kendilerini geliştiriyorlar. Bu uygulamaya güvenebilirsiniz arkadaşlar. Flick.tech uygulamamızda bu şekilde. Son olarak da en çok sorulan sorulardan birine cevap vereyim. Kaç tane hashtag kullanacağız arkadaşlar? 30 tane hashtag'in 30'unu da kullanabilirsiniz. Yani burada bazen şunu diyor olabilirler. Yani 10 tane kullanın, 5 tane kullanın, 4 tane kullanın. Yani bunlarla ilgili bir sürü araştırmalar var. Birçok deneyler yapıyorlar. Acaba kaç tanesi daha çok etkileşim getirecek vesaire diye. Ama bunların hiçbirinin %100 ölçümü yapılamaz. Yani 5 tanesi sana kesinlikle en fazla etkileşimi getirecek veya 10 tanesi en fazla etkileşim getirecek diye kesin bir yargıda bulunamaz. Çünkü Instagram'ın bize verdiği istatistikler limitli zaten. Yani ne kadar araştırma yapsak da tüm verilere erişsek de yine de yeterli veri olmuyor bunu anlamak için. Bu yüzden 30 tanenin 30'unu kullanabilirsiniz. Mantık şu: her bir hashtag'i dediğim gibi cadde gibi düşünün. Her bir caddede sizin gönderiniz gözükecek. Bu mu olsun istersiniz yoksa 10 tane caddede mi gözüksün istersiniz? Yani bunu fazla kullanmanın size bir zararı olmayacaktır. Merak etmeyin, öyle çok büyük zararlar oluşturmaz. Sadece dikkat etmeniz gereken şey şu: gönderinizle alakalı hashtagler seçmeniz. Eğer alakasız hashtagler seçerseniz belli bir noktadan sonra Instagram der ki bu kişi sürekli rastgele hashtagler seçiyor, beni yanıltmaya çalışıyor der ve böylece erişimlerinizi düşürebilir. Böyle bir risk var.
Bunlara dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Çok fazla da hashtaglere kafa yormanızı istemiyorum. Çünkü çok istikrarlı bir büyüme yöntemi değil. Yani bu noktada hashtaglerle çok uğraşacağınıza, onlara vakit harcayacağınıza reklamlarla büyüme yöntemine kafa yorsanız daha sürdürülebilir olur. Daha istikrarlı bir yöntem olur sizin için. Son olarak da demek istediğim şey şu: attığınız taşın ürküttüğünüz kurbağaya değmesi için bu tavsiyeleri veriyorum. Haberiniz olsun. Bu yüzden reklamları öğrenmenizi şiddetle tavsiye ederim. Reklama diyeceksiniz ki para harcayacağım. O zaman şunu tavsiye edeceğim. Para kazanabileceğiniz, size gelir elde ettirecek bir iş modeli tasarlayın ve bunu Instagram'da uygulamaya başlayın. Böylece yaptığınız reklam harcamaları gözünüze batmayacaktır. Çünkü 100 lira harcadığınızda, atıyorum 500 lira alıyorsanız o 100 lirayı 500 lira olarak da harcayabilirsiniz. 1000 lira olarak da harcayabilirsiniz. Bu daha sürdürülebilir bir sistem olacaktır sizin için. Çünkü sosyal medya platformları günün sonunda sizin para ödemenizi isteyecektir. Çünkü sosyal medya platformlarının gelir modeli, iş modeli bu şekilde sizden para aldıkça var olabiliyorlar. Sizden reklam ücretleri toplayarak para kazanıyorlar sevgili dostlar. Bu videolukta bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.